Şu aklıma geliyor hemen. O dönemde, şimdi siz de az önce söylediniz ya, bir sürü uğraşınız var. İşte şiirle meşgulsünüz, kitaplar var, futbol oynuyorsunuz filan. Aklıma şu geliyor. Memleket meselelerine kafa yormak mı istediniz? Yoksa o dönemde her genç zaten memleket meselesine kafa yoruyordu. Yani neden siyaset sorusunun bir cevabı olmalı sizde.
Neden siyaset dersiniz? İnsan için siyaset. İki, ülke için siyaset. Şimdi bu soruyu kendinize sorduğunuz zaman orada kendinizi buluyorsunuz zaten. Çünkü insan için siyaset yaptığınız zaman kendiniz için aynı zamanda bu siyaseti yapıyorsunuz. Evet. Aileniz için yapıyorsunuz, millet için yapıyorsunuz. Ve ülke için siyaset dediğiniz zaman da içinde bulunduğunuz bu ülkeye siz farklı zenginlikler katıyorsunuz veya katacaksınız. Tabii gerek üniversite öncesi, gerek üniversite sonrası verilmiş olan bu mücadelede bizler tabii şimdikiler gibi böyle dışarıdan hemen gökten zembille in, parlamentoya gir. Öyle gelmedik bu işe. Şu andaki Tabii yani siyasi liderlerin şu anda hangisi böyle tabandan kazıya kazıya bir yerlere geliyor?
Tabandan tavana, evet.
Sayın Başbakanım, sözünüzü kesiyorum ama çok özür dilerim. Bu konuyu aslında özetleyecek çok güzel bir görüntü var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminizle ilgili. Sizi duygulandıracak, yıllar öncesine götürecek, hani insanın kalbini gümbür gümbür attıracak bir görüntü. Hep beraber izleyelim. Ve işte ekranlarınıza geliyor.
Dillerde, türkülerle, ellerde,
Bu şarkı İstanbul için yeni bir günün habercisiydi. Bu şarkı değişimin ve dönüşümün habercisiydi. Bu şarkı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığının habercisiydi.
Yazmak için refahın vakti geldi.
1994 yerel seçimleri öncesinde Refah Partisi yükselişe geçmiş, Recep Tayyip Erdoğan bu yükselişin merkezine oturmuştu. Seçimlere yaklaşıldıkça heyecan da artıyordu. Partiler birer birer adaylarını ilan ederken Refah Partisi'nde suskunluk hakimdi. Merkez başka bir isim üzerinde çalışırken İstanbul İl Yönetimi kamuoyu yoklamalarına ve halkın direkt taleplerine dayanarak Recep Tayyip Erdoğan adı üzerinde uzlaşıyordu. Nihayetinde Refah Partisi de adayını açıklayacaktı. Recep Tayyip Erdoğan artık resmen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yarışına girmişti.
Seçim yaklaştıkça kamuoyu yoklamalarında 3 isim öne çıkıyordu. Araştırma şirketleri ve basın Tayyip Erdoğan'ı görmüyor, ona şans tanımıyordu. Bu durum Erdoğan ve ekibini hırslandırmıştı. Daha çok çalışıyor, daha çok kapı çalıyor, daha çok kişiye ulaşıyordu. Uygulanan iletişim stratejisiyle de oylar giderek artıyordu. Halk kendi içinden çıkardığı, desteklediği Tayyip Erdoğan için bu defa tamam inşallah diyordu. Seçim günü geldiğinde artık nefesler tutulmuş, çıkacak sonuçlar bekleniyordu. Sandıklar açıldıkça bir sürpriz yaşanıyordu. Hiç kimsenin şans tanımadığı, ihtimal bile vermediği bir kişi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na yürüyordu. Saatler ilerliyor, canlı yayın araçları ve basın yönünü Refah Partisi'ne, Recep Tayyip Erdoğan'a çeviriyordu. Sessiz yığınlar galip gelmiş, Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmuştu.
Barış içinde, sevgi içinde, kardeşlik anlayışı içerisinde birlikte yürütelim.
Recep Tayyip Erdoğan için zorlu bir dönem başlıyordu. Kollarını sıvayıp hemen icraata başladı. Dört koldan İstanbul'a su getirecek kanallar ve tüneller kazılıyor, çöplerin toplanması için alternatif çözümler bulunuyor, temiz hava için doğalgaz çalışması yapılıyor, 100 yıllık rüya, metro inşaatı tamamlanıyordu. Güzel İstanbul'un sorunları bir bir çözülüyordu. Recep Tayyip Erdoğan 4 yıl 7 ay 5 gün sürecek Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde İstanbul'a belediyecilikte çağ atlattı. İstanbul'a ve İstanbul halkına verdiği sözleri tuttu. Sadece İstanbul'u yaşanılır bir kent yapmak için çabaladı. Ancak o mükafatlandırılacağı yerde okuduğu bir şiir nedeniyle cezalandırılmıştı. Önüne yine bir engel konmuştu. Ama o her zaman olduğu gibi engelleri tanımayacak, onları aşacaktı.
Sanıyorum bu görüntülerle siz de geçmişe döndünüz.
Evet.
Anımsadınız o yılları, değil mi? Şunu çok merak ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı sizin siyasi kariyerinizde çok önemli bir dönüm noktası. Siz İstanbul'a Büyükşehir Belediye Başkanı olmaya siz nasıl karar verdiniz? Neden İstanbul sorusunun da yanıtı olabilir aslında bu.
Aslında bu dönüşüm 94 değil. Aslında bu dönüşüm 89. 89'da partinin il başkanıyım. Ama aynı zamanda partinin Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesiyim. Ve Beyoğlu Belediye Başkanlığı seçimi için ben Beyoğlu'na aday olmak istedim. Tabii rahmetli hocamıza dedim ki hocam eğer müsaade ederseniz Beyoğlu'ndan aday olmak istiyorum.
O riskli kararı almak zor değil miydi? Çünkü yani evet orada hiç oy alınamayan bir yer.
Zor, zor tabii. Mesele zoru başarmak değil mi? Doğru. <laughs> Şimdi her zaman bizim bir iddiamız var. Biz diyoruz ki ticaret risktir, siyaset risktir, yaşam risktir. Eğer siz bu riski göze alamazsanız başarıyı yakalayamazsınız. Ve o zaman hocama onu söyledim. Dedim ki eğer müsaade ederseniz ben Beyoğlu'ndan aday olmak istiyorum. Bizde de bir anlayış var. Görev istenmez verilir. Fakat bu konuda bir şeyin ispat edilmesi gerekiyordu. Çünkü Refah Partisi yani o oranda kalacak bir parti değildi. Daha yükseklere çıkması gerekiyordu. Olabilirdi, bunu başarabilirdi. Ama bazı tıkandığı noktalar vardı.
Tam o noktaya geleceğim Sayın Başbakanım. Bazı radikal değişiklikler sizinle birlikte başlıyor. Hatta tabandan bile bazı eleştiriler alıyorsunuz. İşte diyorsunuz ki biz bizi bilenlere değil, bizi bilmeyenlere, mesela meyhanelere, mesela kahvehanelere gidelim. Elimizi uzatalım, onlara da elimizi verelim diyorsunuz. Belki de bugünün temellerini o zamandan atıyorsunuz. Yanılıyor muyum Sayın Başbakanım?
Gayet isabetli. Şimdi tabii burada şöyle bir şey var. 89'da Beyoğlu'ndan aday olduğumuzda biz orada 1,5 puanlık bir oy farkıyla kaybettik. Ama nereden? 3,7'den 21 küsür gibi bir noktaya tırmandık. 3,7'den. Kimse böyle bir şey düşünmüyor yani. Buradan buraya nasıl gelir bu parti? Esamesi okunmuyor, adı okunmuyor. Beyoğlu. Ama uyguladığımız stratejiler, burada detaylarına girmeyeyim çünkü vaktimiz buna şey değil ama hayatımızda bizim onun çok çok önemli bir yeri var. Fakat çok ilginç. Gece yarısı tabii oylar çalındı, şu olundu, bu olundu gibi birçok şeyler konuşuldu, edildi. Üniversiteden biz 75 kişilik bir ekip aldık.
Bunlara anket yaptırıyoruz. Sürekli. Belli bir yevmiye kendilerine veriyoruz. Kızlı ve erkekli gruplar. Ve bu kızlarımıza, üniversiteli kızlarımıza bazı yerlerde çok hakaret ettiler. Yani Refah Partisi'nin içinde bu tür kızlar nasıl çalışır? Halbuki onlar bizim için anket çalışması yapıyorlar. Çünkü ben her gün diyorum göreceğiz şeyi. Neyiz? Nerede eksiğimiz var? Neyi yapmamız lazım? Bu çalışmalar yapılıyor. Tabii buna rağmen o kızlı ve erkekli anket grubumuz son haftaya kadar yoğun bir çalışma yaptılar. Bu hakaretlere rağmen. Son hafta yanıma geldiler. Dediler ki, başkanım dediler, müsaade ederseniz biz bu hafta sizden ücret falan istemiyoruz. Artık biz bir Refah Partisi olarak çalışacağız. Öyle bir tempo ve çalışmaya girdiler. Tabii dünyamda benim onların özel bir yeri var. O kardeşlerimizin. Eğer şu anda ekranları başında izliyorlarsa onlara da selamlar, sevgiler bir tane var.
İçlerinde görüştükleriniz var mı? Öyle mi?
Hepsine ben bu gece buradan selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Çünkü onların emekleri adeta bu işin tohumlaması olmuştu. Ve çok enteresan. O gece geç saatler işte kaybettiğimizi öğrendik. Fakat Avusturya'dan orada çalışan semtimizde bir arkadaşımız, yaşça benden biraz büyük, İsviçre'de çalışan, şu anda rahmetli olan bir Tevfik Aydeniz kardeşim vardı. Allah rahmet etsin. Seçim için onları davet ettim. Çünkü tehditler falan geliyordu. Çıktılar geldiler. O da o zaman güreşte falan Balkan şampiyonu olan bir kardeşimizdi. Ve kapıdan çıktım, karşıya geçmiş, ismini vermeyeceğim. Bir yarımlık almış yeni rakı. Orada onu içiyor. İçerken ne diyor biliyor musun? Başkanım diyor, sen ağlama diyor, ben ağlıyorum diyor. Ama biz diyor oraya çıkacağız diyor. 89, 94'ün sinyalini veriyor. Biz diyor oraya çıkacağız diyor. Ve 94'te biz İstanbul'u alıyoruz. Bunun adı inanmaktır. Ve o kişi mesela daha sonra rakıyı falan da bıraktı.
Evet. Bıraktı.
Bıraktı.
Maşallah.
Ve yol arkadaşı oldu bize artık. Öyle devam ettik. Sonra Beyoğlu'nu da aldık. İstanbul'u da aldık. Bu yola öyle devam ettik. Gel İstanbul.
İfade edildiği gibi hiç yani burada refah kazanır kazanmaz böyle bir şey yok. Ama tempo farklı. İlk defa kadın hareketi mesela bizim o seçimlerde İstanbul'da yer tutmuştur.
Evet.
Ankara'da Melih Bey, İstanbul'da biz. Şimdi bu iki yer çok önemliydi. Ankara'nın alınması, İstanbul'un alınması. Zaten siz bu iki yeri aldığınız anda Türkiye'de iş bitti. Hemen arkasından milletvekili seçimleri gelecek ve milletvekili seçimlerini de zaten bu iki seçim ciddi oranda belirliyor ve Türkiye'de o zaman Refah Partisi birinci parti konumuna çıkarttı.
Belirleyici olacak.
Ankara, İstanbul deyip geçme. Türkiye'nin özeti buralar.
Elbette.
Ve hakikaten öyle bir çalışma ki kadınlar 40 gramlık kahve yaptılar. Ve sağ olsun teşkilatımızın hazırlayıp kadın kollarına verdiği bu kahveleri ev ev dolaşarak dağıttılar. Söyledikleri söz çok enteresandı.
Neydi o?
Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var ya, bak burada da 40 gram kahve var, 40 yıl hatır istiyoruz sizden.
Hı hı.
Çok güzel.
Refah Partisi ile barışa, sevgiye, birliğe böyle doluştular, böyle çalıştılar. Ve o az önce gördüğünüz tamam inşallah şeyi var ya, o son gecenin asılan İstanbul'daki 500 bin afişinin bir tanesidir. Tamam inşallah. Yani çalıştık, son geceye geldik, artık iş bitti. Tamam inşallah. Ve işi bitirdik.
Bir inanmışlığın da göstergesi tamam inşallah.
Tabii, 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 tabii.
Yani özenle seçilmiş bir slogan gibi duruyor.